Merhaba. Bu bebiş hastalandı. Öyle görünüyor. Annesi yeterince ilgilenmiyor. Dün ben işten geldikten sonra bir çıkıp dolaşayım moduna girdi. Saat 10'a kadar eve zor aldım. Evet, sıkılıyor. Hak vermiyor değilim. Ama bebişini de ihmal ediyor. O kesin. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. İyi misin artık? Virüs yok ortalıkta. Hı? Kim bilir nereye girip uyudu. Ha, buradaymış. <laughs> Meow. Meow. <laughs> Sabah Neferkiki ve Ense'ye yiyecek bir şeyler verdim. Ense Yongreda'dan daha özenli davranıyor bebişlerine. Bebişleri şimdi Yongreda'nın bebişlerinden iki misli daha büyük. Daha iri, daha tombul görünüyorlar. Ha? Buna karşılık Ense bir derik bir kemik. Evet. Gel kızım, gel, gel. Evet. Şunları biraz daha bir şeyler, yiyecek bir şeyler verelim. Ense doymadım modunda. Eğer Pamuk Prenses'e bir şeyler vermezsek aç kalacak. Şunu Pamuk Prenses'e verelim. Bir miktar da Ense'ye verelim. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Ma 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 ma. Gittin Pamuk Prenses hemen. Gel kızım gel. Şunu mama da. Şuna bak ya. Ben size mama veriyorum, yemiyorsunuz içeride. <clears throat> Evet, şimdi bebişlerin, kedilerimin mamalarını bir vereyim. Devam edelim.
Evet. Sizin mamanız burada ya. Gel. Gel, size de verdim ben. Size vermemezlik etmedim ki. Hani onlara var, bize yok mu modundalar. Evet. Aslında onlara içinde, bizimkiler için de mama hazırladık buraya. Evet. Evet, evet. Evet. Oh. Evet. Bizleri doyurma faslı da bittiğine göre giyinmeme, kumanyamı, çantamı koymama ve işe gitmeye hazırlanmama sıra geldi. Bunları yaptıktan sonra yola çıkacağız. Bu bebiş niye ağlıyor onu anlamadım. Hastalandın mı sen bebiş? Hı? Hı? Ne oldu? Ağrın mı var? Sancın mı var? Ha? Sancın mı var? Ha? Annesi bak bu bebiş iyi değil. Bebişine bak, bebişine. Hah. İlgilen biraz bebişinle. Sen fazla ihmal ettin onu. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Durum bu. Fazla zamanım yok. Hazırlıklarımı tamamlayıp yola çıkmam gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi kapatamadık. <laughs> Vallahi kapatamadık.